Sanal oyunlar tüm dünyada yediden yetmişe büyük ilgi görüyor. En revaçta olansa savaş oyunları. Gelişen teknoloji sayesinde bu oyunlar gerçeğini aratmayacak bir görselliğe sahip ama çocuklar için bir o kadar da tehlikeli.
Bilgisayar aksiyon ve savaş oyunu denince akla ilk gelenlerden biri Counter-Strike. iki bin yılında piyasaya sürülen oyun günümüzde halen milyonlarca kişi tarafından oynanıyor. Oyunda iki farklı tim var. Biri her senaryoda olduğu gibi iyiler, diğeri ise teröristler.
Sí, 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 sí. Sí o sí. Compañero, esa, esa flash y pass hacia el uno por uno. Para el side de A, allá también rotaron la gente de Turquía, así que medio cabina, nadie por ahí.
Değişik modlarda oynanan oyunda ağır silahlar kullanılıyor. on beş yaş sınırı getirilen Counter-Strike'ın bazı ülkelerde satışı yasak.
Va pasando junto con sus compañeros, habilitación de parte de XANTARES, asoma para rampa, encuentra uno, se llega uno.
Çünkü şiddet öğeleri içeriyor. Sıradaki en çok oynanan savaş oyunu P U B G. Hem mobil telefonlarda, hem bilgisayarlarda, hem de oyun platformlarında oynanabiliyor. Günümüzde gençlerin gözde oyunlarından biri olan P U B G, e-spor müsabakalarının da vazgeçilmezlerinden. Ama bu durum içeriğinde şiddet olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Now, remember your